Merhaba arkadaşlar. O sıkıntıyı çözdüm, tamam. Ses hani böyle çıkıyor böyle. Ne inşallah çözülmüştür. Böyle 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 ve böyle kısık çıkıyor. Çıkıyorsa artık. Çözüm çözdüm herhalde, çözdüm. İz, ben bu videodan sonra izleyeceğim. Bu arada bu haritayı ben kendim yaptım. Backrooms'ta savaş oluyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani başlayalım. Lan oğlum benim bıçağıma bak, bir de senin bıçağına bak. Lan oğlum ne oldu? Bu bıçaklar zaten benim ki. Bu da benim. Yok kardeşim, bütün bıçaklar senin yani. Allah kahretsin. Çek şu bıçağı. Ama kafama gibi. Ben ne istiyorum lan? Yok anlamıyor musun? Ben ne istiyorum? Bıçaklarım seni alıyorum. Gel lan buraya. Gel anasını satayım. Aa! Gerizekalı kavga hemen bitti ki. Neyse bunu alayım da kafasını sokayım geçsin. Allah ananın al. Lan bıçak gidiyor. Anasını satayım her yer. Kafası gel. Şunu şuraya sabitleyeyim. Ki çıkmasın. Ben de kafayı doğru düzgün koyabileyim. Şöyle şöyle. Lan bu nasıl koyuş? Anasını. Tamam soktum. Şimdi bunu çalıştıralım. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bu ses ne? Dur lan bu ses ne? Ben şunu bir iyileştireyim. Al. Anasını satayım. Ne oldu lan bana? Ne yapıyorsunuz siz bana orada? Kanka bay bay. Aa, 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 bay bay. <laughs> Tamam dur artık. Dur. Kanka yeter artık. Çıkart kafamı koymuşsun buraya. Re- Reklam. Oğlum beni çıkart artık. Böyle bir şey mi olur ya? Hadi ya yanlışlıkla da edelim. Böyle bir şey mi olur? Bence olur. Olmaz. Böyle bir şey mi olur ha? Olur oğlum, ne ol olmaz olmazmış. Olur bence. Lan olmaz. Aa, yanıyorum lan. Yanıyorum. Yanıyorum. Oğlum ben seni buraya sokacağım. Uç çocuğu uç. Ben seni buraya sokacağım. Aa, yanıyorum. İyileştir lan beni. Biraz senin kafana deney yapacağım. Benim kafama ne deney yapabilirsin ki? Backrooms'tayız. Geri zekalı. Sen göreceksin. Ne, neler yapacağım. Lan ne yapıyorsun? Anasını satayım. Şöyle karpuz da koyalım. Hı? Karpuz da koyalım biz. O. Şimdi gelelim faydalara. Bundan koyacağız. Hep. Ama dikkatli ol, anan ağlamasın kardeş. Ağlamaz, merak etmesin. Ağlarsa benden değil, karışmam. Ağlamaz mı? Kapatıyorum, bay bay. Lan dur, kapatma. Lan piç. Lan piç. Bu ne lan? Düzelttim işte seni oğlum. Beni mi düzelttin? Bana öyle geliyor galiba. Anasını satayım. Aç kapıyı. Backrooms'tayız, yaptığım işe bak, kayboldum bay bay. Vücudun kalıbını da sileyim bari.
Adamın kılıcını alayım. Nerede o kılıç? Burada mı? Şimdi Backrooms'ta birilerini bulayım, bıçaklıyorum ama böyle fıçınk fıçınk diye. Yeter artık lan. Bıktım lan. Backrooms'muş. E şeysiz yolu ananı satayım. Bak bak hep bu oluyor. Şeysiz yolu biliyor musunuz mu? Yol mu? Ya bilmiyorum, ne oldu ki? Ne oldu ki? Buraya yanlışlıkla gelip kayboldum. Siz de öylesiniz. Ha ben öyle. Ananızın ne çocuk? Ananızın of. Kim? Piç. Sen ne diyorsun bana? Ananı. Yol sordum. Yol tarif et. İstanbul'da. Nereden düştük hatırlıyor musun? Hayır. Ne zaman umurumda değil hiç. Kanlı bıçağıma vurup bütün canavarları öldüreceğim. Sen öyle san amına koyayım. İnşallah sarı dolar yemeyiz, böyle küfür ediyoruz biz. Piç. Kok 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 kok. Piç ol piç. Sus lan. Piç. Bu bıçağın özelliği var mı? Ben hiç denemedim. Senin üstüne bir bomba yapıştırırım böyle olur. Sus lan. Backrooms'daki hiçbir canavarı böyle yenemem. Ha öyle miymiş? Seni nasıl yendim o zaman? Ben canavar mıyım ama? Ya. Evet canavarsın, ne oldu ki? Ah kalbim. Kalbini durdurayım mı? Ah. Mal ya. He he he. He he. He. Ben bunu buraya koyayım şimdi. Onu al, bunu yap, şunu yap, bunu bul. Piç piç. Piçe bak. Anasını satayım. Ne yapıyorsun lan? Anasını. Allah kahretsin reklamını da anasının da. Piçe bak piçe. Bak ne yapıyor. Ben bunu yapıyorum. Anasını satayım. Atamadım. Ben böyle oluyorsun. Böyle oluyorsun adama bıçak atıyorsun. Hiç kavgaya benzemedi yemin. Mutfakta çekiyorum. Bu hiç kavgaya benzemedi. Bıçağı alayım kendime bıçağı.
Bıçaklayayım kendimi, bıçaklayayım. Yok hiçbir şey. Üstüne oturacağım bunu. Üstüne oturacağız. Üstüne oturacağım bunu. Backrooms'tayız. Ananı. Ananı. Buraya kendime eser diye astıracağım. Mükemmel bir eser olacak. Ama o da ne? Backrooms'tan işte kafamı bıçaklara soktular. Ben de dedim neden Backrooms'ta eser olmayayım? Sonra ben de Backrooms'ta eser oldum ama sıra, sırada günün sorusu var. Şaka. Ben buraya bir şey çizeceğim. Siz onun aynısını çizeceksiniz. Bir dakika. Dur lan, orası değil, o burası da değil. Lan bu ne ama? <laughs> Dur olmadı, sil. Büyük yazdım. Abone ol. Olmazsanız sizi patlatırım. Evinizi basarım. Bugünlük video bu kadardı. Bay bay.